Ne demek istersin?
Çünkü bir scout'la görüştü. Bu arada patlatayım bombayı.
Patlat bence. Gelsin.
Türkiye Ligi'nden bir teknik direktör İngiltere'ye gidebilir Championship'e.
00-23 saat.
Öyle mi? 00-23. Bak gidebilir.
Geçelim böyle sonra.
Gidebilir. İsim vermiyorum. Gidebilir. Emre Belözoğlu gitmiyor.
Burada.
Heh. Tamam. Ama Türkiye Ligi'nden bir teknik direktör, başarılı bir teknik direktör oraya gidebilir. Arda Turan da değil.
Henüz belli olmamak kaydıyla.
Hemen şimdi atlarlar Arda Turan. Arda Turan'la Acun Ilıcalı'nın arası iyi falan.
<laughs> Evet.
Hayır. İyi tamam, hepsiyle iyi ama
O değil. O isim de değil.
Türkiye Ligi'nden bir teknik direktör, başarılı bir teknik direktör oraya gidebilir.
Bakalım, izleyelim, göreceğiz.
Şimdi ben ismi açıklarsam o teknik direktöre 10 tane teknik kulüp gider.
Kesin.
En azından
Seyir olduğu gibi işlesin diyelim.
ben bu kadar söyleyelim.
Aynen.
Bundan sonrasını da başkaları devam ettirsin.
Ben merak ediyorum şu an.
İlk bombayı da buradan patlatalım buraya İngiltere ile ilgili.